Bey. Tabii. Seni öldürmek istiyorum. Çabuk buraya gel. Nasıl? Orada ölü bir kadın mı görüyorum? Aman Allah'ım. Hapse gireceksin. Bana bakın Mert Bey. Ben şirketin kere kavga ettiğim bin kere. Allah senin sizin belanı versin. Allah doğru. Ne oldu? Kankalar bitti mi? Ne oldu? Ne oldu? Ne saçmalıyorsun? Söylesene. Bence sen ne demek istediğimi gayet iyi biliyorsun. Kocam bu işi pişirirken ne dedim? Allah'ım ki. Sen benim elimde kalacaksın. Şimdi her şeyi teker teker bana anlatıyorsun ve bölümü başlıyoruz.
Duydun mu beni seni demek karısı?
Bak bak. Oğlum gösterde ne olduğunu göreceğim seni. Oğlum her yerde kanlar akıyor. Seni var ya öyle bir parçalayacağım ki. Senin kızın benim oğlumu nasıl görürsün? Gör bak gücümü. Seni öldürmek istiyorum. Çabuk buraya gel. Nasıl? Orada ölü bir kadın mı görüyorum? Aman Allah'ım. Şimdi söyle bakalım. Ayça adlı kişiyi neden öldürdün? Bana bakın Mert Bey. Ben hiç kimseyi öldürmedim orada. Ama aslında kimin öldüğünü de gördüm de. Mehmet Sarıkurt. Evet. Sana iftira attım. Sana bir para teklif ediyorum. Bana bak, her şeyi açıklayacaksın. Doğruları söyleyeceksin. O kadını senin öldürdüğünü söyleyeceksin polislere. İlk işim ne olacak biliyor musun? Eşin Aslı'ya onun Doğa'yla aldattığını, en yakın arkadaşı Doğa'yla geceleri yattığını, onun gerçekten en yakın arkadaşı, en yakın kişisiyle aldattığını açıklayacaksın, itiraf edeceksin. Anladın mı? Aslı'ya bunu söyleyeceksin.